Müküs Çayı. Seslenişlerim Müküs çayından duy. Aşk yok, dert çok, çekilmez bu huy. Çatbayır dağlarında koca İstanbul. Aşktan yoksun ruhum, gel beni bul. Canhıraş içinde sana koşmak dur. Gölgem sana değer, susma konuş. Günahımı vur yüze söv. Haykır duysun tüm geçmiş yahut geçmemiş. Ellerinden bir nefes almak, sevdiğin kadar yaş almak. O gülüşlerin kadar mutluluk değsin, değsin tenime, serin sulardan içsin. Bırak saçlarını okşasın deli rüzgar, alıp getirsin kokuyu pamuksu bulutlar. Çağır beni, çağır, duysun sağır kulaklar. Aşktan yoksun ruhum, yine seni sayıklar. Seslenişlerim Müküs çayından kalk gel. 8,5 kilometre ötede bir dağ evinde. Sere bere, kezeruk, sale sürse, roste, sürekli bu dağlarda. Sorma, hep hayal. Sen karşı tepeden bağır, az daha çağır. Gönlümde bir tutam sevgi sana az gelir. Söylenmeden helalleşelim, az daha içelim. Son gecem, otur yamacıma, sana içerlenelim. Buselerin buz kırağı düşmez yüze. Al yanaklarını sarmış ateş gelmez söze. Kapatma şaheseri, denk gelsin göze. Duysun ve bilsin el alem, aşk tek sözde. Kapatma şaheseri, denk gelsin göze.